Alamadım.
Ya Seyit Beyciğim siz duydunuz mu? Yani ben aramadım, nerede olduğunu da bilmiyorum diyor.
Yani yok. Aramadı, aramadı. Arasa ben de burada niye bekleyeyim ya?
Hayır, Ömer abi İstanbul'da Ömer abisini aramış da oraya geleceğiz diye de denmedi mi bu?
Evet.
Onu diyeli çocuk bir sene oldu. Bir sene olmuş arayalı.
Ne kadar oldu?
Ya Allah Allah, yurttaki çocuk bir sene sonra
Yok ya, ya dedi işte ya 40 gün oldu ya 2 ay oldu. Kendi
Hayır hayır.
ben yurttan nasıl gelecekmiş ben
ağzıyla da söyledi ya dedi.
Bir sene oldu.
İstanbul'a, ben onu
Kendi
2 ay olmuş.
anlıyorum.
ağzıyla da söyledin ya anne o gün. Yayında da söyledin, 2 ay önce dedin, 40 gün önce dedin, aramış dedin.
Yok yok. Hayır hayır. 2 ay demedim.
Neyse şeyde çıkar.
Bir dakika Hacer Hanım, siz İstanbul'da Fatih'te kaldınız mı hiç?
Ne zaman söylediği çıkar.
Kalmadım ben.
İstanbul'da Fatih'te kaldınız mı?
Yok yok. Ben bir yerde kalmadım.
Peki sizin Kadir diye tanıdığınız bir arkadaşınız var mı?
Yok.
Aa.
Bir hayat arkadaşınız var mı?
Yok. Kimse yok.
Bir sevgiliniz var mı?
Yok.
Enteresan ihbarlar geliyor sizinle ilgili de.
Hayır hayır. Benimki öyle kimsemle yok.
Hayatınızda kimse yok mu şu anda?
Yok hayır.
Kadir diye kimse yok. Ne oldu Rukiye?
Yok yok.
Duydum yani, ben de duydum. Bir isim de hayatında birinin olduğunu duydum. Eve gelip gidiyormuş hatta, onu da duydum.
Kimimiş Rukiye?
Ne duydun?
Ya yalan.
Kimimiş Rukiye?
Nazmi Bey bir sakin olun, bir susun bak Rukiye bildiğini anlatsın.
Ay tövbe estağfurullah.
Ne duydun?
Yani eve geliyormuş anne.
Kim geliyormuş Rukiye?
Hadi bunu da yalan de.
Kim geliyormuş Rukiye? Ben babandan ayrılalı bir Allah kulunu tanımadım. Tanımam da.
Bak.
Söyle.
Kendi dostunu Rukiye'nin dostu diye tanıtmadın mı?
Aa.
He?
Kimi?
Yalan söyleyeyim ya.
Ha?
Sen yalancısın.
Ha? Sen kendi dostunu Rukiye'nin dostu diye babama söyledin de ben babamdan senin yüzünden azar işitmedim mi?
Ay. Tövbe tövbe.
Yani bir dakika bir dakika.
Yalan söyleme.
Bir sevgili yapıyor senin annen.
Ay.
Evet.
Daha sonra Seyit Bey'le arası kötü olmasın da benim sevgilim değil, senin
Rukiye'nin
Ha.
üvey kızım Rukiye'nin sevgilisi diyor.
sevgilisi diyor. Evet.
Aa, senin sevgilin olarak tanıtıyor.
Evet. Adam da 45-50 yaşında.
Ay tövbe. Tövbe tövbe.
Öyle Didem Hanım, öyle bir olay geçti zaten.
Evet.
O zaman bir sevgilin olmuş. Adı ne?
Öyle bir olay geçti, sesim geliyor.
Adı ne bunun?
İsmi açıklaması, ismini de
Hayır hayır.
Erol Kotan.
biliyorum. Erol.
Söyle adını, soy ismini söyle.
Erol.
Ha?
Erol.
Erol, Erol.
Erol diye.
Ha.
Hayır hayır. Benim öyle bir
Hayır.
Evet, Rukiye'nin dostu dedi.
kimsem ne yok Didem Hanım. Yok.
Sen şunu yaptın mı?
Sadece bunu konuştukları vardı, yalan yok.
Ya.
Kimin konuştukları vardı?
Rukiye'nin sevgilisi miydi? Üvey kızın mı senin mi?
Rukiye'nin vardı. Ben
Var.
Doğru, 50 yaşındaki adama kaldım.
öyle bir kimseyi ne tanımıyorum.
Var, yalan söyleyeyim sen.
Doğru.
Nazmi Bey bir sakin olur musunuz lütfen? Bir onlar konuşsunlar.
Hadi.
Peki özür dilerim ama bunu anne ne zaman yaptı? Üvey anne?
Tövbe tövbe.
3 sene mi oldu baba? 3 sene veyahut da 2 sene oldu.
Ha. Ha, ben size mi soracağım? Size de yalan mı söyleyeceğim?
Babamla arası bozulmamak için Rukiye'nin dostu dedi bana.
Yani Seyit Bey'le arasını bozmamak için.
Evet.
Ay, tövbe tövbe. Zaten ben babanla ayrıydım.
Çıksın Didem Hanım. Ereğli'ye gidersiniz zaten geri şey.
Hı.
Konya Ereğli'de yaşıyor.
Evet, gidersiniz Ereğli'ye, şöyle bir çevresini bir araştırın.
Hı. Hı. Ha, araştırsınlar.
Gidin bir araştırın.
Ne yapıyor? Nasıl biridir? Sen söyle. Nasıldır?
Erol 1. 2-3 kişi daha bir ay, 2 hafta önce de 2-3 kişi duydum. İsimlerini tam aklımda değildi, gitti.
Ha Rukiye.
Onlar gelip gidiyormuş eve.
Allah Allah. Ben şimdi Ayıp ayıp, Allah'tan kork Rukiye.
Kendi öz kızın evinden niye çıktı gitti ana? Kendi öz kızın niye bir ay önce niye çıktı gitti?
Kim çıktı gitti Rukiye? Kim?
Eve gelenlerden gidenlerden kızın rahatsız olduğu için çıktı gitti.
Kim? Kim çıktı gitti benim öz kızım?
Ya.
Bir zaman için benim öz kızlarım çıkıp gitmedi.
Yok Didem Hanım her şey yalan diyor, her şey yalan diyor ya.
Bir dakika.
Evet.
Dürdane'den bahsetmiyoruz. Başka bir Dürdane'nin başka kardeşi.
Allah'tan kork ya.
Abla, benim kardeşim. Üvey ama öz gibiyiz biz onunla.
Senin kardeş.
Hiç ayırdım kayırdığımız yok
Tamam bir dakika Nazmi Beyciğim bir dakika.
O kim ya?
bizim onunla.
Bir dakika ne olur.
Dürdane arıyoruz, Dürdane.
Bir dakika bir saniye arıyoruz da bak olayı bir anlamaya çalışıyoruz.
O birilerini bırakalım.
Şimdi yani ama sonuçta eğer Dürdane de yanına gelmişse belki bir nedenden dolayı annesinin yanından ayrılmış olabilir.
Onu da vermiyor.
Bir dakika bir şey öğrenmeye çalışıyorum, müsaade edin yani.
Evet.
Şimdi özel hayata beni ilgilendirmez de gelip acaba orada bir şeye tanıklık mı etti kız? Bir şey mi gördü?
Evet. Evet, babasına söyleyecek mi?
Hayır, daha öncesinde bir sevgilisi var.
Ay, tövbe estağfurullah.
Evet.
Daha neler daha.
Bir dakika, Hacer Hanım'ın bir sevgilisi var.
Evet.
Dürdane'nin diğer kardeşi de evi mi terk etti? Annesinin sevgilileri yüzünden.
Yo, evliydi.
Ha?
<coughs> Orada kocası çalışıyordu Konya'da enişte.
Evet.
Ondan sonra bunlar eve gelenlerden gidenlerden rahatsız oluyor eniştemgil. Hadi gidek diyorlar bacıma. Bacım da çıkıyor geliyor. Eve diyor gelenin gidenin diyor haddi hesabı yok diyor.
Peki Dürdane...
Konuştukları diyor haddi hesabı yok diyorlar.
Bak Hacer Hanımcığım, istediğin kadar sevgilin olsun umurumda değil.
Tam isimlerini de biliyordum da isimlerini de
Bak
Yok
unuttum.
istediğin kadar sevgilin olsun umurumda değil.
Didem Hanım ya. Yalan ya.
Ama Dürdane o eve geldi. Senin bir şeylerini gördü.
Hayır hayır.
O sırada ya kaçtı gitti.
Hayır hayır. Benim çocuğum hiç gelmedi. Bir öz kızım kaldı benim Koçsar'daki. Bağlansın. Konuşalım kim gelmiş.
O kızın ismini alma, karıştırma. Çünkü kendiyle ben konuşuyorum. Konuş şey yapma, alma.
Tamam o kızımı da zaten benim evimde kalan.
Ha, alma.
Rukiye'cim senin üvey annen, Nazmi Bey karışmayın lütfen.
Niye almayacaksın kendi kızımı?
Senin üvey annen Hacer Hanım, kardeşin Dürdane'nin nerede olduğunu biliyor mu?
Evet. Biliyordur.
Biliyorsa neden saklıyor?
Bilmiyorum.
Allah'tan öyle şeyler iyi bir şey değil ama
Bela okuma çocuğa ya.
Böyle.
yalan söylüyor çünkü.
Her şey yalan. Benim hayatım yalan.
Çünkü her şeyin yalan, her şeyin.
Sen bir konuşur musun? Çekildim arada, bir sor bakalım.
Tamam işte benim hayatım yalan.
Bana çocuğum çünkü gelmedi, ben saklamıyorum.
Şu 50 yaşındaki adam yalan söylüyor. Ben yalan söylüyorum.
Hep
Hasan yalan söylüyor. Babaannem yalan söylüyor.
tamam onlar gördü mü?
Ha, Şahin yalan söylüyor. Hepimiz yalan söylüyoruz değil mi?
Onlar gördü mü? Hepiniz de şeyle söylüyorsunuz.
Doğru. 10 kişi doğru. 10 kişi yalan.
Acaba yani bunların dediği
Bir kişi doğru. 10 kişi yalan.
da yok.
10 kişi yalan.
Yani onların yanında olmadığı için.
Amaçları bu.
Onların yanında olmadığı için.
Ha, amaçları bu. Bende de olmadığı için çocuk bir yerde ama bir yerden çıkmıyor.
Bizim amacımız ne? Amacımız neymiş bizim?
Şimdi ben...
Ortalığa gelmiyor.
Amacımız neymiş?
Yani amacınız acaba onda mı? Annesinde mi?
Heh, Anladın, şükürler olsun.
Ha, ben sizi çok iyi biliyorum. Bir Türkiye'de desin.
Bunu bari anladı. Buna bir de doğruladı yani. Bunu iyi ki doğruladı.
Ha acaba
Şimdi şöyle bir dakika
Bunu bari doğruladı.
çıkma diye onda mı
Hacer Hanım,
Şükür.
değil.
bir dakika bir görüntü paylaşacağım. Bu bir tane bir fotoklip var ya arkadaşlar, benimle yeni bir hesaptan bahsediyoruz. Onu Instagram'da bir yayınlar mısınız? Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Dürdane ile ilgili bir bilgi paylaşacağız ama önce Instagram'a paylaşalım. Sonra hemen, çünkü bazı sorular soracağım burada. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi Duru Paylas diye birini tanıyor musun Hacer Hanım sen? Duru Paylas diye birini tanıyor musun?
Hayır. Tanımıyorum.
Sessiz olun arkadaşlar.
Tanımıyorum.
Duru Paylas diye birini tanımıyorsun.
Yok yok hayır. Öyle birini tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Ben evimden dışarı çıkmam.
Emre Can'ı tanıyor musun?
Hayır. Öyle bir şahıs da tanımıyorum. Hiç görmedim.
Dürdane'nin kaç tane arkadaşı vardı? Bir Muhammed dedin.
Durdane'nin arkadaşı falan yoktu. Bir Şahin diye arkadaşı vardı.
İbrahim dedin.
Bir de dedi İbrahim diye biriyle konuşuyorum. Bir arkadaşım buldu bana dedi.
Bir isim daha söyledin. Bir isim daha söyledin.
O ikisi aynı isimmiş. O isim ayrı ayrı değil. Aynı isimmiş.
Şu Duru Palas isminde bir hesap var.
Bilmiyorum Didem Hanım. Hiç haberim yok vallahi.
O hesabı da kızın Dürdane'nin kurduğu söyleniyor. O bilgiyi de paylaşacağım bir daha.
Vallahi.
Ama önce şu hesabın görüntüleri bir ekranlarınıza gelsin lütfen.
Haberim de yok.
Şimdi bu hesap Duru Paylas'taki fotoğraftaki kişi kim? Rukiye?
Tanımıyorum.
Hayır, o fotoğraftaki kız senin kardeşin değil mi?
Ha evet evet kardeşim.
Bir dakika, ben de kendimle çeliştim. Ya senin kardeşin Dürdane, Duru Palas takma adıyla bir Facebook hesabı açmış.
Evet.
Burada da altına sevgi sözcükleri yazan bir kişi var. Onun ismi de aynı, Emrecan Palas diye.
Tanımıyorum Didem Hanım ya. Öyle birini bilmiyorum.
O Emrecan da nereli? Tesadüfe bak, Konya Ereğlili.
Vallahi hiç bilmiyorum. Nereli olursa olsun bilmiyorum. Görmedim.
Hacer Hanım, senin kızın Konya Ereğli'de olabilir mi?
Haberim yok.
Senin burnunun dibinde olabilir mi?
Vallahi hiç bilmiyorum Didem Hanım ya.
Senin kızın Konya Ereğli'de, Dürdane Hanım, pardon Hacer Hanım, senin kızın Dürdane Konya Ereğli'de burnunun dibinde pavyonda çalışıyor olabilir mi?
Vallahi. Vallahi olur mu olur yine bilmiyorum. Haberim yok.
Ne kadar rahatsın.
Olur mu? Olur.
Ya ne bileyim Didem Hanım.
Sanki çok güzel bir yerde çalışıyor.
Ne bileyim ben çok çok da iyi bir yer mi diyorum?
Aman nerede nereden bileyim yani.
Ben mi elimle koydum Didem Hanım?
İşte bilmiyoruz onu.
Hani öyle çok şey diyorsun, düşleşiyorsun ama benim üstüme sen huzule yapıyorsun ya.
Sadece ben düşleşmiyorum senin üzerine.
Ben annesiyim ya.
Ne demekse düşleşmiyorum. Bak Şahin sevgilisi Şahin Hacer Hanım diyor. Kocan eski Dürdane'nin şeyi babası Seyit Bey diyor ki Hacer Hanım diyor.
Ha bunlar işte acaba orada mı?
Rukiye Hacer Hanım diyor. Tamam mı? Nazmi Bey Hacer Hanım diyor.
Nerede olabilir? Onlar öyle kendilerince
Niye herkes Hacer Hanım diyor? Niye herkes Hacer Hanım diyor?
öyle konuşuyorlar.
Onlar yalan ha. Hep yalan.
Vallahi hepsi de yalan diyen, ben de değil.
He.
Yarın başka yerden çıkacak gözünün önüne, sen de diyeceksin Hacer Hanım vallahi sen doğruymuşsun diyeceksin ya.
Onlar yalan.
Doğru, çocuğun aklına çok giriyor Didem Hanım. Yarın bize o çocuklar kışkırtır.
Dürdane'yi mi kışkırtır?
Evet, Dürdane çıksa bile bizi kışkırtırlar. Hava bana düşman. Küçük kardeşim bana düşman.
Ay tövbe estağfurullah tövbe.
Neden düşman küçük kardeşin sana?
Bilmiyorum, düşman. Benimle konuşmaz doğru düzgün. Benimle muhatap olmaz.
Annesi Hacer Hanım yüzünden mi?
Bilmiyorum neyler olmuyorsa.
Hava
Benimle hiç muhatap olmaz.
Arkadaşlar Dürdane'nin fotoğraflarını girin bir yandan da.
Allah'tan kork, hava kendisi konuşmuyor.
Hava kendi konuşmuyormuş.
Hava kendi konuşmak istemiyor Didem abi.
Şimdi